Arkadaşlar GaMiNg Solo'nun yeni bir videosuna hoş geldiniz. Ben Taner. Bugün sizlerle Minecraft e, ikinci bölümünü çekiyoruz. E, daha yeni sabah olmuştu. Cadıyla Creeper var önümüzde. Şimdi bizim abi yiyecek bir şeylere ihtiyacımız var. E, bu bölümde ev yapacağımızı söylemiştik. E, evet ev yapacağız. Kılıç da yok ama şu Creeper'a dalsak çünkü yiyecek bir şey lazım. İleriden Aha ileride koyun mu? Vallahi koyun var. Artık yatak yapabileceğiz. Yuhuu. Hayırdır birader sen? Aha kaç kaç. Hemen git abi, git git, gelme. Patlama, ben buraya ev yapacağım. Tamam baktık da çıkmadı bir şey. Abi şimdi e, cadı var orada. Cadıyla şu an savaşacak durumda değilim. Hiç hiçbir şeyimiz yok. Süt olması lazım. Sütüne dalmamız lazım cadıya. Evet abi şundan da yün aldığımız zaman hadi evet artık bir dakika. Bir dakika. İki oldu. Abi üç tane koyun öldürdük biz. Neyse bir dakika şundan da heh bir tane, o üç. Bunu da al, bunu öldürmeyelim ya. Bu etrafta dolansın, ben bunu sonra çekerim. Şimdi arkadaşlar bu bölümü ev yapacağız. Ben şimdi ağaç toplayacağım biraz. Bu bölümü e, bir şeyde hızlandırırım videoda. Biraz daha ağaç toplayayım. Ağaç toplamaya bir daha gelmek zorunda kalmayalım. Hemen şöyle hızlı hızlı. Bir dakika, bundan önce ee, şöyle evimize bir gidelim. Aa, abi biz yiyecek bir şey bulacaktık. Yiyecek. Abi cadı yesek mi ki? Abi şurada var bak. Hmm. İnşallah video kasmıyordur. Bu videonun kasma sorunu arkadaşlar bir çözüm bulamadım. Ee, araştırdım ama şimdilik bulamadım. Bölüm arası bir daha bakacağım. İnşallah bir çözümünü buluruz kasmasını. E, sizin de önerileriniz varsa söyleyin. Yani kasmayla ilgili önerileriniz varsa söyleyin. Şöyle. Çabuk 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 çabuk. Hı. Aha tavuğumuz dışarı çıkmış. Evde tavuk yapmıştım. Aha. Abi yağmur da yağdı şimdi ya. Yağmur da daha fena kasacak.
Ee, neyse. Kömür var burada, bunun yarısını alalım. Buraya et koyalım. Buraya bunu koyduğumuz zaman buradan çabuk pişsin. Buraya da e, şuradan taşlarımızı alalım. Birinci bölümde toplamıştık bunları. Bunlar şey yapsın. E, şuna bakalım. Etlerimizi de alalım. Etlerimizi de alalım. Şöyle yiyelim. Diğerlerinin pişmesini bekleyip şöyle birini de alalım. Tamam, bunu da aldıktan sonra buraya da kırık taş dizelim. Ben bu bölümü videoda hızlandırırım. Evet arkadaşlar, biraz odun topladım. Ee, elimdeki balta bitince bitirdim, tahta baltam kaldı. Bunları da şöyle koyup şöyle bir dakika, nasıl çevirdik onu? Şöyle böyle çevirirsek, şunu da şöyle çevirelim. Ee, şimdi şuraları bir temizleyelim. Arkadaşlar ben önceden ne demiştim, bu hayatta kalma modunda ben e, <laughs> şey yapacağım, şehir yapacağım diye şehre benzetmeye çalışacağım. O yüzden evimizi normal evler gibi değil de bunlardan biraz daha güzel yapacağız. Şimdi e, aa, olmadı şimdi bu. Niye olmadı? Biraz da kalasa ihtiyacımız var. Ben burayı biraz daha hızlandırırım. Şimdi biraz kalas toplamamız lazım.
Evet arkadaşlar, ee, odunumuzu da kalasımızı da topladık. Çünkü bunlar lazımdı ev dış dekorasyon açısından. Şöyle şuradan şöyle bunlar bunlar arasında dokuz blok, iki, dört, altı, sekiz, dokuz. Buraya olması lazım. Bir daha sayayım. iki, dört, altı, sekiz, dokuz. iki, dört, altı, sekiz, yedi blok da burada olacak. Yani şuraya koyayım bir dakika. iki, dört, altı, yedi. Evet. Böyle oldu. Şimdi asıl yere gelelim ve akşam oluyor. Yatağımızı yapıp uyuyalım. Ee, böyle yünler. Evet arkadaşlar, <laughs> iki bölüm sonunda yatağımızı yaptık sonunda. Şimdi bunu nasıl koyacağız? Şuradan bir yer açalım. Böyle. Şimdi şunları alalım. Bunlarla bir dakika. Şu ee, merdiven nasıl yapılıyordu acaba? Böyle miydi? Böyleydi aslında da. Bir dakika. Heh. Bunların merdivenlerinden yapmamız lazım.
Ha, şimdi bir dakika. Bunun merdiveni nasıl yapılıyordu? Hah böyle tamam. Bundan evin etrafı bir dakika. dokuz, dokuz, on sekiz, yedi, yedi, on dört, on dört, on sekiz, otuz iki tane falan laz-, lazım herhalde. Bir dakika. on sekiz, on iki, on sekiz, on dört topladığımız zaman otuz iki doğru. Akşam oldu herhalde. Evet. Biz yatağımıza yatalım. Şimdi buradan çıkıyoruz şöyle. Tabii zombiler geliyor. Zombiler geliyor. <laughs> Şeydeki gibi. Oh, kulaklarım ağrıdı biraz. Abi. Oh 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 oh. Oh. Salak gibi ölüyorduk ya. Neyse. Ee, şöyle bu videoda nedense Furkan bağlanamadı. Ee, video çekmeyi denedik. Furkan'ın bir dakika sesi gelmiyordu. O yüzden bu videoda Furkan yok. Bir dahaki videoda e, sesini düzeltirsek bir dahaki videoda Furkan da olacak. Burada da örümcek abi, örümcek şeyi var ya. Kolonisi kurmuşlar. Birine vurdum ikisi dalar mı ki? Dalmasın zaten. Ö- örümcek gözü. Diğer örümceğimiz nerede? Gel kanka. Kanka gel. Hop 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 hop. Sakın sakın. Öldürücü harekette bulunma. Hemen öldür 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 öldür. Hop öldür. Şurada. Bir dakika. Taş bunlardan lazım. üç, dört, bir, iki, üç, dört. Tamam böyle. Buralarda full çeviriyoruz. Sonra buradan böyle. Şöyle. Burayı da full çeviriyoruz. Şimdi bunları geri alıyoruz. Buralara üç blok çıkacağız. iki yani normal üç, toplam üç olacak birinci ile birlikte. bir, iki ve üç. bir, iki, üç. bir, iki ve üç. Tamam. Şimdi ee, şuradan şöyle internette görmüştüm bu ev yapımını. Arkadaş arkadaşa da teşekkür ediyorum buradan. Ee, Bir dakika. Şöyle böyle geldiğimizde heh, böyle yapıyoruz. Ortasına şey yok, böyle olmadı. Şunu kır. Bunu da kır. Son bir dakika. Şuraya herhalde. Evet, bura oldu. Ee, şöyle. Balta da dayanmayacak. Yanlış yapmamaya dikkat edeceğiz. Burada burası da bir de şöyle geldim mi böyle oldu mu? Tamam. Burası da böyle. üç, dört. Bir de buradan tamam. Şuradan da şöyle kapattım mı burası tamam. Şurayı da şöyle yapalım. Burayı cam yapacağız. Camlarını e, sonra dizeriz diye düşünüyorum. E, burasını yaptıktan sonra üstüne şunlardan bir dakika. Üstüne nasıl çıkacağız buranın? Şöyle şöyle bir yapalım. Ee, buraya şöyle bunu hmm, yaratıcıda yapmak daha kolay. Burada çok olmasa da burada da zor. Yani bak böyle oluyor hepsi. Buraya da koysak burada böyle oldu. Burada çok karıştı. O yüzden burayı yavaş yavaş yapıp ben videoyu e, devam ettiririm. Burayı hızlandırırım sadece. Şöyle. Abi olmuyor ya. Ee, arkadaşlar ben <laughs> denedim. Kendim de denedim. Olmadı. O yüzden şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Buradan ee, ah, olmadı nedense. Shift'e basamadım. Ah. Zaten bizim oyun hallerimiz. Furkan bir videoda olaydı iyi olurdu.
Şöyle yapmaya karar verdim. Şey gibi, ee, iskele gibi. Hızlıca yapalım. Tahta bitti neyse. Hemen burayı şöyle. Burayı dizince tekrar yavaşlatırım videoyu. Şimdi video hızlanma zamanı. Evet arkadaşlar, ee, burayı döşemesini bitirdim. Şimdi elimize bu e, meşe odunu, ben kalas diyorum bunlara. Şöyle şunu kıralım. Dediğim gibi yine burayı üç kat çıkıyoruz. Şöyle. Böyle burayı da kıralım. Nerede o? Ha. Şöyle burayı da şöyle bir, iki, üç yapalım. Şimdi bir dakika eksik kaldı. Şu yere düşenleri toplayalım. Yeter herhalde, yeter. Geri çıkalım yukarı. Bu arada akşam oldu. Creeper'lar hiç uğraşamam şu anda. Hemen yatağımıza yatıyoruz. Tamam. Şimdi bir dakika. Ev yapımına geçmeden önce fırına biraz taş atalım. Mesaj geldi. Yani mesaj sesinden dolayı özür dilerim. Furkan mesaj atmış. Burayı da kıralım. Şimdi buraya şöyle. Bura evin önü olduğu için burayı şöyle mi yapalım? Evet, bura öyle olması lazım herhalde. Şimdi burayı baştan döşemememiz lazımdı.
Şuraya şöyle yapalım. Oldu mu? Bence bir blok daha. Burayı böyle yapacaksınız, yapacaksınız. Burası e, balkonunuz olacak. Bir dakika hemen şunları toplayayım. Furkan olmayınca da oyunun eğlencesi olmuyor orada. Bir dahaki videoda Furkan'ı kesin alalım. Ses ayarını düzeltelim oğlum. Yani siz de yani çözüm varsa siz de söyleyebilirsiniz. Biz Furkan'la videoyu şey yapamıyoruz. Furkan'la Skype'tan konuşurken sesi geliyor ama video kaydederken de sesi geliyor. Videoyu e, kaydedip izledikten sonra sesi gelmiyor nedense. Denedik onu, o olmadı. Hemen şuradan gidelim. Acıkmışız da şunu yiyelim. Şuradan e, şunları alalım. Tabi bunlar da yetmeyecektir de. beş yirmi tane falan çıkar bunlar. yirmi yirmi tane de yeter umarım. Şimdi camlarını e, bu bölüm yapmayız büyük ihtimal. Evin içine de koyun girmiş bu arada. <laughs> Kayıncık, kayıncık. Kayı kayıncık. Dın dın. Şöyle. Şöyle. Yanlış yere kazmaya çalıştık. Şimdi buraya yine aşağıdaki gibi şöyle. Şöyle ortası tam buraya herhalde. Tamam. Şöyle. Şöyle. Buraya, buraya ee, böyle yapalım burayı. Buraya evin ön tarafı mı? Evin ön tarafı biraz daha sıkıntılı. Buraya çit lazım arkadaşlar. Şunu şöyle koyalım. Burayı da sonra yaparız. Şurayı şöyle. Tamam. Böyle. Şöyle yapalım. Tamam, burası da oldu. Şimdi altına şey yapacağız ama ondan önce bunun ya şurası da var. Şimdi ee, bu bölümü burada bitirelim arkadaşlar. Şurayı şöyle ben kırayım.
Bu bölüm evimizi yani çoğu bölümünü bitirdik. Şurası şöyle balkon olacak. Üstüne çatı yapacağız. Camlarını koyarız diğer bölüm ee, falan filan işte. Bu bölümü burada bitirelim arkadaşlar. Bu bölümde evimizin şu kalıbını yaptık. Şöyle. Diğer bölümümüzde çatısını yapacağız. Şuraya bir şey düşeceğiz. İçini yapacağız. Yani diğer bölümü kesinlikle izleyin. Evin tamamı o bölümde olacak. Ee, görüşmek üzere. İyi seyirler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.